Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'du. Zaman zaman imamların maaşı veya bugünkü imamlık müessesesi bizlere soruluyor, tartışılıyor, konuşuluyor. Bununla alakalı bir iki şey söylemek istiyorum. İmamlık meselesi genellikle insanlar işte etrafında gördüğü bir cami var. O caminin bir imamı var. Bu meseleyi tamamen o imam ve o cami etrafında ele alıyorlar. Yani bakıyorlar imam işte evi var, camisi şurada, eve gidiyor, camiye geliyor, işte maaş alıyor, kendisine bakıyor, işte çalışıyor, ediyor, didiniyor vesaire. Yani orada bir mukayese etme ve kendisinin zor şartlarda olduğunu görme, tespit etme ve bunun üzerinden imamlık meselesi bir bütün olarak hedefe alınmakta. Genelde bunu böyle görüyoruz. Fakat mesele çok daha geniş ele alınması gereken bir mesele. İslam ümmeti 14 asırlık bir ümmet. Yani bugünlere bu 14 asırın tecrübesiyle gelinmiş. Bunu dolayısıyla bugün birkaç noktadan ele almak lazım. Bir, mücerret olarak imamlık. Yani imamın bugün olduğu gibi başka hiçbir sorumluluğu yok. Sadece ezan okumak, namaz kıldırmak, işte cenaze olursa onu kıldırmak, düğün olursa nikah kıymak. Bunun dışında hiçbir sorumluluğu olmadığını varsaysak bile imam görev mahallinde bulunmaya mecbur kalıyor. Yani özellikle mesela şu an kış mevsimine bakalım. 2 saat arayla bir öğleye gidiyorsun, geliyorsun, 2 saat sonra ikindi, 2 saat sonra akşam, 2 saat sonra yatsı. Dolayısıyla da o cami mahallinde bulunmaya mecbur. Dolayısıyla da bir yerde işe girecek olsa, bugün dese ki ben imamlık yapıyorum, namaz vakitlerinde camiye gideceğim, bana bu şartlarda iş ver, kimse iş vermez. Yani iş yerinde seccade serip namaz kılmak bile çoğu zaman tartışma oluyor yani. Buna bile müsamaha gösterilmiyor. Kişi kendisi diyelim ki bir sanatkar, marangoz, tesisatçı. Bu durumda işe gidecek. Sadece kendi bulunduğu mahallede çalışmıyor ki, başka bir semte gitmesi gerekecek. Bu durumda namaza nasıl gelecek? Dolayısıyla bütün Müslümanların rızkını temin etme noktasında bu gibi işleri var. Sağa sola gitmesi gerekiyor. Birisinin kendisini camiye bağlaması gerekiyor. Ve bu sebeple, bu zaruretle imamlık, yani maaşlı imamlık müessesesi teşkil etmiş bir zaruretten dolayı.
Daha evvel köylerde bunu köylü imamın nafakasını temin eder veya belli bir ücret mukabilinde anlaşırdı. İmam da yastığını, yorganını yüklenir, gider o köyde bu vazifeyi icra ederdi. Yani aldığı ücret neye karşılık? Kendi oturduğu yerden çıkıp gidiyor başka bir memlekette, oraya yerleşiyor ve o cami mahallinde bekliyor. Yani sürekli orayla meşgul olmak durumunda. Bir iş yok. Tamam, doğru, namaz aralarında bir iş yok ama bir iş yapmaya elverişli bir zaman da yok. Yani bir işe gitsen geri gelmen gerekiyor, iş olmuyor. Dolayısıyla da nafaka temini için verimli, elverişli bir iş yok. Bu birincisi. Diğer bir nokta, köylünün dışında şehirlerde mesela bir cami yaptırıldığı zaman caminin imamının, müezzininin iaşesini karşılayacak vakıflar yapılırdı. Caminin etrafında dükkanlar, hamlar, hamamlar, o camiye ait araziler, tarlalar vesaire. Bunların gelirleri de o camiye, o caminin vakfına gelir ve cami görevlilerinin imam, müezzin, ferraç, yani onun temizliğini yapan, hatta eskiden Osmanlı zamanında camilerde mesela Cuma günü Mülk suresi okuyan, efendim Kehf suresi okuyan, böyle hususi sureleri okumakla görevli vazifeliler bile varmış. Böyle atanırmış. Tabi Cumhuriyet devriyle birlikte şer'iye ve evkaf vekaleti ikiye ayrılıyor. Yani bu vakıflar camilerden ayrılıp vakıflara devrediliyor. Şer'iye de Diyanet oluyor ve imamların maaşlarını bundan sonra devlet üstleniyor. Eskiden yani o vakıflardan imamların, müezzinlerin, cami görevlilerinin maaşları gelirken vakıf gelirlerinden, bunu da yabana atmayın. Belki bugün bakıyorsunuz cami kupkuru ama o caminin etrafındaki vakıflar, dükkanlar, hanlar, hamamlar talan edilmiş, satılmış, efendim yok edilmiş. Yani bunu göz önünde bulunduralım. İkinci bir şey, bugün sadece İstanbul'daki camilerin vakıfları, yani Türkiye'deki bütün imamların maaşını ihya edecek düzeydedir. Sadece İstanbul'daki, yani düşünün ki eski devirde bir cami var. O camiye ait vakıflar o caminin imamının ve müezzininin geçimini temin edecek düzeyde. Bugün bir metrekare yer bile İstanbul'da almaya kalksanız o camilerin olduğu, tarihi camilerin olduğu yerde buna güç yetiremezsiniz. Dolayısıyla da bu sistemi devlet böyle tercih etmiş, böyle yapmış. Vakıfları kendi bünyesine alıp imamların geçiminde üstlenmiş. Bu neye karşılık? Biraz sonra onu da konuşacağız.
Dolayısıyla da arkadaşlar eski devirlerde Osmanlı devrinde imam müezzinler vakıflardan, camiye ait vakıfların gelirlerinden maaşlarını, geçimlerini temin ederlerdi. Cumhuriyet devrinde biraz evvel ifade ettiğimiz gibi bu ikiye ayrıldı. Diyanet kuruldu. Diyanet görevlilerinin maaşlarını devlet üstlendi. Bugünkü duruma gelecek olursak, bugün imam devlet memuru. Yani bir defa imamın maaşını sadece namaz kıldırmak üzerinden ele almak doğru değil. İmam yani devlet nazarında sen devlet memurusun diyor. Yani misal pandemi oluyor, sen pandemide görev yapacaksın diyor. Veya başka olağanüstü bir şey oluyor veya da olmasın, devlet diyor ki sen şu da var. Yani imamlar biraz evvel dedik ya, genellikle şehirde vatandaşın gözünün önünde bir imam var. Tamamen onun üzerinden meseleyi ele alıyor. Öyle değil. Bugün 90-100 bin cami, 90 bin cami var. Bu 90 bin caminin belki 85 bini taşra, köylerde, uzak yerlerde. Dolayısıyla da imamların büyük bölümü, mesela bizim buradaki müftülüğü ele alacak olursak yaklaşık işte 60 personel varsa bu 60 personelin 50'si köylerde, 10 tanesi şehirde. Dolayısıyla da bu imamların büyük çoğunluğu, yani kahir ekseriyeti, ezici çoğunluğu taşrada, köylerde. Dolayısıyla devlet diyor ki ben yani köyde benim adıma orada benim gözüm kulağım sensin. Yani sen orada bulunman benim için, hiçbir şey yapmasam bile senin orada bulunman benim için bir görev. Yani bunu bir defa göz önünde bulundurmak lazım. Yani devlet sana sadece bir imam olarak, din görevlisi olarak bakmıyor. Sen 657'ye tabi bir memursun. Dolayısıyla da bu kapsam altında maaş alanlar nasıl maaş alıyorsa bugünkü imamlar da ondan dolayı maaş alıyor. Yani sen baktığın zaman bir iş yapmıyor olabilir. Yani maaş her zaman iş yapsın diye verilmez. Bugün diyelim ki hastanelerde güvenlik görevlileri var. Yine büyük çoğunluğunda özellikle mesela taşrada, hastanelerde baktığın zaman güvenlik görevlisi her gün jopla, silahla efendim dövüş mü yapıyor, kurtarma operasyonu mu yapıyor? Yok. Yani %99 oturuyor. Ama onun orada oturmasına devletin ihtiyacı var. Yani sen buranın güvenliğinden sorumlusun diyor. Yani sen burada olmazsan yani benim gözüm arkada kalır. Dolayısıyla sen burada oturacaksın. Ama biz bakıyoruz ya güvenlik görevlisi oturuyor ama onun orada oturmasına ihtiyaç var. Yani ona o maaş veren adam onun orada oturmasına ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla da bugün devlet bir imama maaş veriyorsa yani ona ihtiyaç duyuyor ki veriyor. İhtiyaç duymasa vermez. Bunu böyle anlamak lazım. Yani sadece mesele namaz kıldırmaktan ibaret değil. İmamlar bugün bir kamu görevlisi, bir devlet memuru ve bunun neticesinde devletten maaş alıyor.
Sorumluluğuna gelince de biraz evvel dedik, imam yani hiçbir sorumluluğu olmasa bile bir defa o görev mahallinde bulunmaya mecbur. Yani niye mecbur? Çünkü namaz saatleri arasında tamam vakit boş ama istifade edilecek, bir işe gidecek elverişli bir zaman dilimi değil. Tamam belki siz bir tek tük görüyorsunuz, işte imam namaz aralarında araba alıp satıyor veya işte dükkanı var, dükkanına gidiyor. Ya bunlar çok azınlıktadır ve bu gayri resmidir. Gayri resmidir ama dükkanı diyelim başkasının babasının üzerine açıyor. Orada kendisi de çalıştırıyor. Yani bunun üzerinden şeyi ele alamazsınız. Yani bir imamlık meselesini bu birkaç tane imamın üzerinden ele alamazsınız. Namaz vakitleri arasındaki vakit ölü vakittir. Yani işe gidemezsin. Seni bu durumda işe kimse almaz. Yani ben camiye gideceğim. Günde mesai saatlerine gelen 3 vakit. Bunu kimse kabul etmez. Dükkanında bile namaz kılmanı bazen çoğusu kabul etmiyor yani. Dolayısıyla da imam bir görev mahallinde bulunmak zorunda. Yani namaz saatini bekleyecek. Birinci yönü bu. İkinci yönü dedik devlet memuru. Devlet memurlarının hepsi devlet için neyse imam da odur. Tamam, etik olarak imam din adamıdır. Müslümanların önünde bir liderdir, bir önderdir. Bu ayrı mesele. Ama devlet nazarında sen memursun diyor. Yani iş bir yere dayandıktan sonra sen memursun kardeşim diyor. Dolayısıyla bu iki. Üçüncü mesele de imamın bir sorumluluğu var. Yani camide tamam bir namaz, ezan, ibadetlerin icrası bu bir. İki, o caminin ısınması, aydınlanması, gerekli tamiratı, tadilatı, ihtiyaç duyulan yeni şeyler değil mi? Bazen cemaat çoğalıyor, azalıyor, caminin büyümesi gerekiyor vesaire vesaire. Bunların yürümesinden de, yürütülmesinden de imam sorumlu efendim. Yani kendisi tadilat yapmayabilir, kendisi temizlik yapmayabilir, kendisi efendim bir ampulü değiştiremeyebilir, bir arızayı gideremeyebilir. Ama bunların yerine getirilmesinden imam sorumlu. Yani o bunların yürütülmesinden mesul. Dolayısıyla da burada bir görev yani. Bu da bir vazife. Nasıl ki bir devlet dairesine bir müdür konuluyor. Müdür ne yapıyor da? Sade imza atıyor. Ama o orada oturması lazım. Bir iş yapmasa bile o müdürün orada oturması lazımsa camide de bir görevlinin olması lazım ki bu işler yürüsün yani cami gerekli sıcaklığa veya soğukluğa eriştirilsin, aydınlanması sağlansın, efendim kırıkları, dökükleri, tadilat, tamiratı, temizliği, bu işler yürüsün. Birisi bunu takip edecek. Kim edecek? İmam edecek. Bundan da imam görevli, sorumlu, vazifeli.
Dört, arkadaşlar devlet imam atamasa camilere, yani camiler boş kalmaz. Belki köylerde mağduriyet olur. Köylere kimse gitmez ama şehirlerde bu işi deruhte edecek kabiliyette medreselerde okumuş hocalarımız var. Fakat şöyle bir durum var. Bu durumda camiler, o cami falanca cemaatin, bu cami falanca cemaatin, bu cami falanca mezhebin, bu cami filanca meşrebin, camiler cami yani toplayıcı olma vasfını yitirir. Belki büyük şehirlerde, İstanbul'da diyelim 300-500 metrede bir cami var. Çok sorun olmaz. Herkes istediği yere gider. Herkes mezhebince, meşrebince bir camiye gider. Ama taşrada bu büyük sıkıntı olur. Dolayısıyla da camilerin cami hüviyetini koruyacak ve kapsayıcı, bütün diyelim Türkiye'de 72,5 millet var. Değişik değişik düşünen insanlar var. Yani bugün münferit bir cemaati bile ele alsanız, yani onlar bile içinde 3-5 parça birbirine sallıyor. Dolayısıyla da namaz kıldıracak, ezan okuyacak, camide efendim nikah kıyacak, cenaze işlerini halledecek, kapsayıcı, herkese hitap edecek düzeyde cami görevlilerinin olması toplumsal huzur açısından da, yani en azından bugün cuma namazında bütün herkes, her mezhepten, meşrepten insan toplanıp namazını kılıyor. Cuma namazını kılıyor. Dolayısıyla da bugün cami imamlarından çok şey beklememek lazım. Yani bunu bu şekilde, cami nedir? Bütün Müslümanları çatısı altında toplayacak. Birlikte işte namazlarını, cumalarını, bayramlarını eda edecek. Asgari seviyede bu işi yürütecek yapılar olarak ele almak lazım. Yani bugün imamlar işte toplumun önderi, lideri vesaire, böyle bir şey yok. Yani bunun edebiyatı yapılıyor ama sahada bunun karşılığı yok. Devlet nazarında da yok, millet nazarında da yok. Yani hiç kimse gelip de bir imama yani biz çocuğu evlendireceğiz işte nasıl olur, nasıl olmaz. İşte ben şöyle bir iş yapacağım, nasıl olur, nasıl olmaz. Yani imama bir işini danışan, istişare eden, ona bir önderlik, liderlik, onda bir imamlık vehmedecek durumda değil. Yani bunu kabul etmiyor. Sözde imamlara vurmak için bunu kullanıyor ama imam önderdir, liderdir vesaire. Şeyde böyle değil, sahada böyle değil. Dolayısıyla da bu kapıyı kapatın. Yani imam bugünkü anlam, imam zaten İmamet-i Kübra ve İmamet-i Suğra diye ikiye ayrılır. İmamet-i Kübra halifedir. Yani devlet başkanıdır. Bugün İmamet-i Suğra yani namaz imamlığı. Camide cemaate namaz kıldıracak, öne geçip namaz kıldıracak düzeyde fıkıh bilgisine, kıraat bilgisine sahip olan kişileri anlayacağız. Ve onların sırtına fazla yük yüklemenin anlamı yok. Onlar bunu taşıyacak düzeyde değil. Dolayısıyla biz de bu niyette de değiliz zaten. Bunu sadece kabul edelim ki çoğu kere imamlara vurmak için bu vasıflar imamlara yükleniyor. Bu böyle değil. Dolayısıyla camileri böyle kabul edelim. Müslümanların her kesimden gidip arkasında saf tutup cemaatle namazını kılacağı, cuma namazını kılacağı, bayram namazını kılacağı böyle nev iş şahsına münhasır kişiler olarak kabul etmemiz gerekiyor. Doğru, doğru olan budur. Bunun ötesini ben çok şey görmüyorum. İyi niyetli görmüyorum. Dediğim gibi imamlara biraz yüklenmek için onları böyle büyük mevkilere oturtuyorlar. Ama aslında onları orada gördüklerinden değil. Yani 120 bin personelin içerisinde hiç mi yok peygamber vekili? Hiç mi yok ilmiyle amil, abid, zahid, ahlaklı olan var. Ama onlara karşı da farklı bir muamele olduğunu görmüyoruz. Yani halkın nazarında bir imam tasavvuru var. Öyle kabul ediyor, öyle gidiyor. Bunu böyle anlamak lazım. Evet. Kısaca meseleyi birkaç yönüyle ele almaya çalıştık. Umarım faydalı olur. Dediğim gibi toplayacak olursak imamın 3 niye maaş alıyor imam? 1. İmam görev mahallinde bulunmak zorunda. 2. Devlet memurluğunun ona yüklemiş olduğu bazı şey var. Resmi bir statü var. Tahsilinin ve statüsünün karşılığı. 3. Camide icrasından sorumlu olduğu, yürütülmesinden sorumlu olduğu caminin bütün vazifeleri var. Bunlardan sebep imam maaş alıyor. Meseleyi sadece mihraba geçip Allahu Ekber demekle kısıtlamak doğru değil. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.